Renkli Nakışlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki abone ol yazısına basıp abone olup yandaki zil bildirimini aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu şekilde kolay kullanışlı kutu tekniği uyguladığımız bir lif modelini anlattık arkadaşlar. Lifimde ben böyle 3 tane renk kullandım. İsterseniz tek renk, isterseniz ikili renk de yapabilirsiniz veya rengarenk de yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel olacaktır. Bu şekilde iki köşesine de kulp yaptım. İsterseniz siz bunlara halka da yapabilirsiniz veya sade bir şekilde şu şekilde de kullanabilirsiniz. Lifim çeyizlerde de kullanılacak, gündelik hayatta da normalde de kullanabileceğiniz çok güzel ve kullanışlı bir lif modeli oldu. Lifimin yapılışına hep birlikte geçelim ve nasıl yapıldığına bakalım. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Tığ olarak da 6 numara 1.4 milimetre bir tığ kullanıyorum. Bu şekilde 3 tane de 3 renkte lif ipi kullandım. Yapılışına geçelim. Mavi renk ipimi aldım ve modelimize bu şekilde başlıyoruz. 3 tane zincir çekelim. 3 çektiğim zinciri ilmeğimi genişlettim. Ortadaki zincire bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığımı kapattım arkadaşlar. Bir tane fıstığım oldu. Tepeye bir tane daha fıstık yapıyorum. Ben 4 defa doluyorum arkadaşlar. İkinci fıstığımı da bu şekilde kapatmış oldum. Üçüncü fıstığımı tepeye 4 defa da doladım. Bir tane fıstık yaptım. İlmeğimi aldım, kapatmıyorum. İlk yaptığım fıstığın zincir, ikinci zincire batmıştım. Oraya aynı yere tekrardan batıyoruz. İkisini bir kapattım. Bu şekilde dörtlü bir tane fıstık yapmış olduk. İpimi koparttım. Şimdi Biraz önce şurada herhangi bir noktasına şöyle bir dörtlü fıstık olmuş oldu. Herhangi bir noktaya ipimi sabitledim. Daha sonra bir tane 4 defada doladığım fıstık yaptım. Ve fıstığımı kapattım. Bu şekilde. Tepeye bir fıstık battım. İlmeğimi aldım. Karşı noktaya bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Her fıstık köşelerinde arttırma yapacağız. Bunun için tepeye bir fıstık yaptım. İlmeğimi kapattım fıstığımı. İlmeğimi genişlettim. Bakın arkadaşlar, bir tane fıstık kapattım. Tepeye bir fıstık yaptım. 1 2 üçlü fıstık olmuş oldu. Şöyle üst üste ilmeğimi aldım. İlk battığım fıstığın tepesine, dibine pardon, aynı noktaya bir tane daha fıstık yaptım. İki tane fıstığı tek seferde çıkarttım. Şöyle arttırmamız da bu şekilde. Tepeye bir fıstık batıyoruz. İlmeğimi aldım. Karşıya geçiyorum. Kapatmıyorum. İkisini bir kapattım. Köşedeyiz. Arttırma yapacağım. Bir tane fıstık alıyorum. Kapattım. İlmeğimi genişlettim. Bir tane daha fıstık batıyorum tepeye. Şu şekilde oldu. Arttırma yapacağımız için dibine aynı noktaya, pardon, bir tane daha fıstık yapalım. Kapatalım. İkinci artırmamızı da yapmış olduk arkadaşlar. Tepeye bir fıstık. İlmeğimi aldım. Karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Arttırma yapacağız şimdi yine. Tepeye bir fıstık yapıyorum.
İkisini bir kapattım. İlmeğimi aldım. Kapattığım fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Şu şekilde oluyor. Biraz önceki battığım fıstığın dibine aynı noktaya batarak ikinci fıstığımızı da yapıyorum. İki tane fıstığım var tığın üstünde, ikisini de çektim. Şu şekilde arttırmamı yapmış oldum. Bakın şöyle. İlmeğimi aldım. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. İlmeğimi aldım. Tepeye bir fıstık yaptım. Şimdi arkadaşlar bu son arttırma yaptığımız yer şu şekilde oluyor. Yaptık bakın. Tepeye bir tane fıstık yaptım. Kapatmıyorum. İlk yaptığım fıstığın, yani ilk sıra başında yaptığım fıstığın tepesine şuraya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Ve ipimizi kopartıyoruz. Bakın burada köşedeki arttırma, bakın 1, 2, 3, 4 şöyle köşelerde arttırmamızı yapmış olduk. Şimdi diğer renk ipimize geçiyoruz. Herhangi bir köşeye ilmeğimi yaptım ve ipimi sabitledim. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Diğer renk ipe geçiş yapmış oldum. Yine arkadaşlar köşelerde arttırmalarımızı yapacağız. Aynı işlemi yapıyoruz. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, İkisini bir kapattım. Bu şekilde kutu tekniği yapıyoruz. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, ilmeğimi kapattım. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyoruz. İlmeğimi kapattım. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3 tane mesela arttırma yapmadan, yani köşeye gelmeden 3 kutucuğu yaptık. Köşeye geldik. Burada arttırma yapmam lazım. Bir tane fıstığımı yapıp kapatıyorum. İlmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık, dibine aynı noktayı bir fıstık yapıyorum.
Ve ikisini bir kapattım. Bu şekilde. Sonra tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bu şekilde arkadaşlar. Köşelerde arttırmamızı yapacağız. Renk geçişi yapıp 4 sıra yapacağız. Bu şekilde 4. sıraya kadar gelelim. Daha sonra ben sizlere göstereceğim. 3. sıradayız. 4. sırada diğer rengimizi yapacağız. Yani mavi renk yaptım ben. Siz hangi renkleri yapıyorsanız sırayla renk geçişlerini yapın arkadaşlar. 4 sıra bu şekilde arttırma yaparak gelelim. Evet arkadaşlar, 4 sıra yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra yaptık. 5. sırayı da yarısına kadar yaptım. Aynı teknik olduğu için bunu göstermedim. Bakın arkadaşlar, 5. sırayı da yarısına kadar yaptım. Artık bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu yarıyı yap, bu yarıyı da diğer şekilde yapacağız. Aynı, önce burayı, daha sonra bu tarafını yapacağız, yarısını. Bunun için yarısına kadar geldim. 5. sırada ipimi renk geçişimi yaptıktan sonra sadece şu kısma dikkat ediyoruz. Her orta kısımda arttırmalarımızı yapıyoruz. Buraya kadar gelince buradan da ipimizi kopartıp şimdi diğer renk ipime geçtim. Kutu tekniği olduğu için arkadaşlar her sıra aynı şekilde devam edecek. Sadece renk geçişleri yapacağız. Bir tane fıstığımı aldım. Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık. İlmeğimi aldım. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Tepeye bir fıstık. Kutu tekniği yapıyoruz. Aynı işlemler arkadaşlar. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım.
Bu şekilde. Buraya geldiğimizde alttaki sıralarda yaptığımız gibi arttırma işlemini yapıyoruz. Buradaki son fıstığa gelince de ipimizi kopartıp diğer renk ipimize geçiş yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıralarımızı tamamlayalım. Birinci sırayı yapmıştım. Beşinci, yani birinci sırası bu. İkinci sırasının başlangıcı bu şekilde 5 sıra yapacağız. Renk geçişlerini yapalım. 5. sırayı tamamlayınca karşı tarafa geçiş yapacağız. Bu şekilde 5 sıra tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 5 sıra olana kadar yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, her sırada renk değiştirdim sadece. Bir de şuradaki arttırma işlemlerimize dikkat ettim. Kutu tekniğini uyguladım. Şimdi bu kısmı bitti. Lifimizin bu kısmına geçtik. Diğer yarısını. Yine aynı tekniği uygulayacağız. Şöyle bilmeyen arkadaşlar için başlangıç yerini gösteriyorum. Bakın buradan tam bu mavinin başlangıcından ipimi geçirdim. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. Bakın şu şekilde. Tepeye bir, karşıya bir, ikisini bir aldım. Tepeye bir, karşıya bir, şöyle ikisini bir aldım. Bunun gibi kutucuklar yapacağız. Şu tam orta kısmına geldiğimizde bu aşağıdakilerde yaptığımız gibi arttırma işlemini yapıyoruz. Sıranın sonunda bu köşe arkadaşlar. Şurası sıranın sonu. Buraya gelince ipimizi kopartıyoruz. Tekrardan bu baştan başlayarak renk geçişini yapıyoruz. Beyazla başladığım için beyaz. İkinci rengimi bu, 3 bu, 4 bu, 5 bu, böyle her sırada renk geçişimizi yapıyoruz. Bu şekilde devam edelim. 5 sıra olana kadar bunun gibi aynısı burada da olana kadar devam edip en sonunda birlikte tekrardan yapalım. Evet arkadaşlar, 5 tane de diğer tarafına yaptık. İkisi karşılıklı eşit bir şekilde aynı şekilde devam ettik. Renkleri de aynı oldu. Şimdi son olarak etrafına kenar oyası yapacağım. Herhangi bir köşeden başlıyoruz. Şöyle bu şekilde yaptım. İpimi sabitledim. Beyaz iple yapıyorum. Bir tane fıstık dolgusu yapıyorum.
Fıstığı kapattım. Şöyle bir sonraki fıstığın şöyle ilmeksiz bir sonraki fıstığın içine batıp oraya sabitliyorum. Tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. Bir sonraki fıstığın içine ilmeksiz sabitliyorum sık iğneyle. Bu kadar basit. Bir tane daha gösteriyorum. Aynı şekilde tüm etrafını gidelim. Bir tane fıstık yaptım. Fıstığımı kapatıyorum. Bakın bir sonraki araya ilmek almadan tığıma sık iğne yöntemiyle kapatıyorum. Bu şekilde tüm etrafını buraya kadar gidelim. Evet arkadaşlar, kenar oyasını komple gittikten sonra bitişimi yaptım. Şöyle bir tane ben kulp yaptım bu köşeye. İsterseniz sade olarak da kullanabilirsiniz. Ama böyle kulplu daha şık duruyor. Kulp yaptım. İsterseniz bunu hazır halkalardan da yapabilirsiniz. Veya benim yaptığım şekilde fıstık şeklinde de yapabilirsiniz. Bunu yapmak için şimdi diğer tarafını göstereceğim size. Birlikte yapalım. Bakın arkadaşlar, bu ortası, tam ortası burası. İki bu taraftan, iki de bu taraftan fıstık koyuyoruz. Şöyle ortada komple şu köşeye battım. İpimi sabitliyorum öncelikle. Sabitledikten sonra bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bu birinci fıstığım. Bunun gibi 9 tane fıstık yapıyoruz. 2, 3. Arkadaşlar üst üste yapıyoruz fıstıkları. Bakın şu şekilde 3. 3'ü yaptım. Onun tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Sıralı şekilde yapalım. Toplam 9 tane fıstık olacak. Şöyle ben hızlı yapıyorum aynı. Şöyle 2, 4, 6, 7, 8, 9. 9 tane fıstığı yaptıktan sonra şu tepeydi. 2 bu taraftan, 2 de bu taraftan, yani toplam şu arada 5 tane fıstık kalacak şekilde şuraya batıyorum. Ve bunu bu kısma sabitliyoruz arkadaşlar. Sabitledim. Ve ipimizi kopartıyoruz. Buradaki kulpumuz da böyle bu şekilde oluştu arkadaşlar. Lifimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel ve kullanışlı, kolay bir lif oldu. İlk defa örecek arkadaşlar da kolaylıkla yapabileceği bir lif modeli. YouTube kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Anlamadığınız yerleri yorum kısmında belirtirseniz sizlere yardımcı olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.